Bahçe Delisi'nden herkese selam arkadaşlar. Patateslerimiz çiçek açtı. Gördüğünüz gibi bu boyda. Merak edenler olmuş. Şimdi bu çiçek açma işleminden sonra tekrar bir çapa yaptık. Otlarını aldık. Gördüğünüz gibi diplerini çapaladım. Boğaz dolumu yaptım. Şu an arkadaşlar bu patates şu elimde gördüğünüz yumruları oluşturuyor. Şimdi buna sulama işlemi yapacağız çapa yaptıktan sonra. Çünkü yumrulama işlemi de, yani patates yumrulama yaparken çok fazla su ihtiyacı hisseder. Çiçek açana kadar sulama yapmadık. Gördüğünüz gibi dipleri kuru. Şimdi buna sulama işlemi yapacağız. Merak ettiğiniz sorular varsa yorum kısmına bırakın arkadaşlar. Kısa kısa videolar çekip sizlere göndereyim. Siz de bilgi sahibi olursunuz. Patateslerimize gördüğünüz gibi gübrelemesini yaptık. Şu an sulamasını da yapıyoruz arkadaşlar. Boğaz dolumu işlemini gerçekleştirdik. Bakın şu şekilde boğazının dolu olması gerekiyor. Ne kadar güzel boğaz dolumu yaparsak o kadar çok patates alırız. Patatesleri sularken bir şey fark ettim. Gördüğünüz gibi yaprakları, bu muhtemelen patates kurdu ya da sineği olabilir. Bunu mutlaka ilaçlamamız gerekiyor. Bugün ben suladım. Bir iki gün içinde de bunları ilaçlarım. Bazılarında var, bazılarında yok. Aslında bunları ben ilaçlamıştım 20 gün önce gitmeden önce ilaçlamıştım ama tekrar musallat olmuşlar. Bunları tekrar ilaçlayacağız arkadaşlar. İlaçlamazsak yaprağı yiyecek. Bu da bitkinin kurumasına sebep olacak. Bir de sizlere aynı anda saksıya ektiğim patatesleri de göstermek istedim. Bunlar da çiçek açmış arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bunlara bir hafta sonra boğaz dolumu yapacağım. Bunlar biraz daha canlı duruyor. Çünkü bunlara su verdik. Damlamamız var. Bahçe sulanırken patatesler de sulandı. Öbürleri 20 gün hiç sulanmadı. Bakalım arkadaşlar, farkları birlikte göreceğiz. Videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bahçe Delisi'nden herkese selam ve saygılarla.